Herkese selam, herkese merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyoruz. Gerekli noktalarda sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Üniversitelerin açılması gündemimizde yüz yirmi olacak, hibrit bir şekilde devam mı edecek? Yeni açıklamalar var arkadaşlar. Bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Genel olarak sürece baktığımız zaman on bir Şubat'ta uzaktan eğitime geçileceği bilgisi Cumhurbaşkanı tarafından bizlerle paylaşılmıştı. on yedi Şubat'ta ise YÖK Başkanı Erol Özvar'ın yapmış olduğu açıklamaya baktığımızda Nisan ayında bu kararın gözden geçirileceği ifade edilmişti. Şu anda ise Öğretim Elemanları Sendikası Yönetim Kurulu Başkanı ve Hitit Üniversitesi Öğretim Görevlisi Doktor Vahdet Özkaçak'ın yapmış olduğu önemli bir açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman üniversitelerin yüzde doksan dokuz hibrit eğitim şeklinde açılacağı, önümüzdeki günlerde konuyla ilgili toplantıların yapılacağı, konuyla ilgili resmi kurumlardan açıklamalar yapılacağı bizlerle paylaşılmaktadır. K Y K yurtlarında yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir doluluk var, yüzde yetmiş beşlik bir boşluğun olduğu ifade edilmektedir. Ve son olarak da uygulamalı bölümler için üniversitelerde yüz yüze eğitimin zorunlu olacağı, diğer bölümler için ise isteğe bağlı bırakılacağı bizlerle paylaşılmaktadır. İlerleyen süreçlerde resmi kurumlardan açıklamalar gelirse sizlerle paylaşmış olacağım. Genel ekseriyetle toparlayacak olursak yapılan açıklamaya baktığımız zaman üniversitelerin yüz yüze açılması için herhangi bir engelin bulunmadığı, uygulamalı bölümler için üniversitelerin zorunlu olacağı, diğer bölümlerde ise isteğe bağlı olacağı, yani dilerseniz yüz yüze, isterseniz de online olarak derslere katılacağınız bizlerle paylaşılmaktadır. Tabi biliyorsunuz ki üniversitelerde uygulamalar değişiklik arz etmektedir. Yapılan açıklamaları yakından takip ediyoruz ve gerekli noktalarda sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce üniversiteler yüz yüze açılmalı mı yoksa online bir şekilde devam etmeli mi? Artıları eksileri nelerdir? Yorumlar kısmında belirtirseniz mutlu olurum. Videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.